Merhaba arkadaşlar, yine karşınızdayım. Yine bir el feneri tanıtım videosu. Öncelikle arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklemeyi unutmayın. Şu zor zamanlarda desteklerinizi daha da çok bekliyorum açıkçası. Neden zor zamanlar arkadaşlar? Kur bizi mahvetti. Biliyorsunuz elimden geldiğince zaten fenerleri kendim alıyorum. Kendi alıp tanıtıyorum. Haricinde de işte bunları ufak tefek satmaya çalışıyorum. Aldığım fenerleri aldığımız fiyatlara bile satamaz oluyoruz. Bu ara gerçekten fiyatların zor olması, yüksek olması işimizi gerçekten zorlaştırdı. O yüzden haftada bir tanıtıma düşmek zorunda kaldım ama yine de sizi fenersiz bırakmayacağım arkadaşlar. Ara ara shorts videolar yayınlıyorum. Bu da hoşunuza gidiyorsa belirtebilirsiniz. Gitmiyorsa da belirtebilirsiniz. Arkadaşlar elimizde ne var fazla uzatmadan? Bakın arkadaşlar, Decathlon'un bir ürünü. Yani Decathlon biliyorsunuz Fransız markası. Ülkemizde de sporla alakalı neredeyse bütün spor dallarıyla alakalı ürünleri var. Ve burada kampçılık, outdoor vesaire grubunda el fenerleri de, hatta dalış fenerleri de, genel kullanım fenerleri de satıyor. Bu arkadaşlar outdoor dediğimiz outdoor ürünü Decathlon'un kendi içinde bulunan Solognac, yani bilmiyorum artık nasıl okunuyor ama Solognac diyelim. Solognac markasının 900 lümenlik feneri arkadaşlar. Yani Solognac 900 olarak geçiyor Decathlon'da. Şöyle diyebilirim. Fener arkadaşlar, hani Decathlon nedir? Yani ne olabilir dersiniz ama yani aydınlatma konusunda mükemmel işler yapmıyor. Evet ama Decathlon kime yaptırdıysa zaten şurada görüyorsunuz Designed in France diyor. Yani Fransa'da dizayn edilmiş. Made in China. China'da üretilmiş. Yani kime ürettirdiyse, hangi firmaya ürettirdiyse bu yani kendi fabrikalarında mı üretiliyor onu da bilmiyorum. Ama illaki fasondur. Bir yerde ürettirmiştir. Hangi firmaya ürettirdiyse, Sofirn'e mi ürettirdi, Konvoy'a mı, artık kime ise, Astrolux'e mi bilemem. Kaya gibi fener yapmış arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Yani ben daha önce Decathlon'a çok kez gittim. Bunu hiç deneme şansım olmamıştı. Decathlon'un bazı fenerlerini de denemiştim ama bu arkadaşlar bildiğiniz kaya, alüminyum yapıya sahip. Ama yani gerçekten sağlam yapmışlar. Bunu bilin öncelikli olarak. Yani dediğim gibi mükemmel aydınlatmayabilir. Mükemmel işler çıkartmayabilir ama fener gerçekten sağlam olmuş. Arkadaşlar fenerimiz şu şekilde anlatayım. 900 lümen maksimum modda bir fener. Orta mod ve eko modu var. Yüksek, orta ve eko. Dediğim gibi yüksekte 900 lümen, orta modda 350 lümen, eko modda ise arkadaşlar 60 lümen veriyor. Atımı 900 metre, 900 lümende arkadaşlar 200 metre, orta yani 350 lümende 135 metre, eko 60 lümende 75 metrelik bir arkadaşlar atımı var. Yani 900 lümenlik bir fener için, şimdi zaten siz görüyorsunuz, söylemem bile gerek yok ama 900 lümenlik bir fener için 200 metre az mı? Yani kimine göre az olabilir, kimine göre yeterli olabilir. Bana göre yeterli bu boyutlarda bir fener için arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tır mercek.
Yani Decathlon burada tır merceği tercih etmiş. Bu kafa yapısında 900 lümenlik fenerde 200 metre atım mesafesine sahip olduğundan bahsediyor. Ölçümlerimizi yaptık, onları da göreceğiz. Şimdi arkadaşlar ağırlığı 185 gram. Hafif mi değil. Yani ele o kadar tok geliyor ki, o kadar sağlamım ben diyor ki. Burada zaten gördüğünüz gibi bazeli var. Burada soğutma kanalları var. Zaten ısınan bir fener değil öyle aman aman. Burada gördüğünüz üzere yine klipsi var. Biraz sert hatta. Böyle kaya gibi bir klips yapmışlar. Yani fener o kadar rigid ki arkadaşlar ben buradayım diyor. Bunu bir kere bir kenara yazalım. Şimdi zaman olarak arkadaşlar yüksek modda 1 saat 30 dakika. Orta modda 2 saat. Eko modda ise 9 saatlik ömür veriyor. Zaten biliyorsunuz şarjlı bir fener. Onu da anlatacağım. Ve arkadaşlar 1 saat 30 dakikadan sonra yüksek lümende 900 lümende 1 saat boyunca da, yani bittikten sonra 1 saat boyunca da 60 lümende yanmaya devam ediyor. Bu da güzel bir özellik. 2 saat boyunca orta lümende yanınca 1 saat boyunca yine 60 lümende kendisini yakmaya ve sizin önünüzü öyle ya da böyle aydınlatmaya devam eden bir el feneri olmuş arkadaşlar. Yani ben bu kadar beklemiyordum. Taktiksel tuşları var ama taktiksel kullanımı yok arkadaşlar. Buradan tuşa basıyorsunuz. Gördüğünüz üzere tır merceğin standart zaten kendi şekli. Ortadan gördüğünüz üzere dar atar ki bu çok dar atmıyor. Muhtemelen LED'i çok büyük değil. LED'i biraz büyük 900 lümen için. Ve çevresine de dağınık bir şekilde genişlik verir. Çok geniş atmaz. Ortayı güzel atar arkadaşlar. Sonrasında şurada gördüğünüz tuşlar vasıtasıyla burayla aç kapa yapıyorsunuz. Burayla da modlarını gördüğünüz üzere yüksek, düşük, orta, yüksek şeklinde değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Fenerimizin kullanımı bu kadar. Strobe ya da SOS yok. Ha, gerekli mi? Kimine göre gerekli? Gerekli olana zaten çok uygun değil ama gerekli olmayan için arkadaşlar ben bazı konularda tavsiye edeceğim. Şimdi arkadaşlar içinde bir tane pil var. Samsung 3500 miliamperlik bir pil var ki muhtemelen 3500 olduğuna göre bu genişlikte 21700 olma ihtimali var. Tabi 18650 de olabilir ama 21700'müş gibi duruyor. Şarj nereden yapıyoruz derseniz arkadaşlar bunu bu şekilde gördüğünüz üzere kapağını çıkartıyoruz. Burada tek sevmediğim olay arkadaşlar micro USB ile şarj ediliyor. Type-C olsaydı iyiydi. Buradan şarj ediyorsunuz. Buradaki ledlerde de arkadaşlar zaten tam dolduğunda bu ledlerin dördü de kırmızı bir şekilde yanıyor. Tabii şimdi biz seviyeyi nasıl bileceğiz? Hani bize söylüyor mu şarjımız azaldı mı azalmadı mı diye. Evet arkadaşlar şarjımız azalıp azalmadığını söylüyor. Şöyle yaptık, fenerimizi açtık. Kapadıktan sonra 7 saniyemiz var arkadaşlar. 7 saniye içerisinde burayı açtığımızda gördüğünüz üzere bize söylüyor. 7 saniye diyor ama biraz daha kısa yanıyor sanki. 7 saniyede burada bize seviyeden bahsediyor arkadaşlar. Pili çıkartılabilir bir pil değil. Şimdi ben bunu dediğim anda arkadaşlar bu fener birçok kişi için neredeyse çöp niyetinde olabilir. <laughs> Öyle söyleyenler oluyor çünkü yorumlarda. İşte çöp diyorlar. Ben hiçbir zaman bu şekilde konuşmam ama Çünkü her fenerin bir alıcısı vardır. Bu fener arkadaşlar 500 döngü şarj olur en az. Haftada bir şarj etseniz arkadaşlar 500 döngüyü. Bu ne eder arkadaşlar? Yani baktığınızda 500 hafta. 500 haftada 52 desek 10 yıl eder arkadaşlar. Zaten 10 yıl bir fener size hizmet ettiyse onu alın müzeye kaldırın. O yüzden hani bunu demeye çalışıyorum. Çok dert değil benim gözümde. Dert olan insanlar için de bir şey diyemem. Arkadaşlar fenerimiz böyle. Birçok şeyi anlattım. Uzunluğu 15 santim. Boyutları yeterli. 15 santimlik bir uzunluğu var ve kafa çapı da 3,5 milimetre arkadaşlar. Çok aman aman böyle zaten övülecek, anlatılacak vesaire bir fener değil. Ama kötü fener değil arkadaşlar. Hele ki kasa yapısı. Ya şunu diyebilir bir insan: arkadaşım benim için fener bana hizmet etsin. Sağlam olsun, işte suya darbeye dayanıklı bunlar. IP67 diye yanlış hatırlamıyorsam suya darbeye dayanıklı. Çok iyi hizmet verebilecek uzun yıllar bir fener yapmışlar. Zaten ben bu kadar sağlam olabileceğini de düşünmüyordum arkadaşlar. Kaya gibi fener olmuş. Gerçekten yani kaya gibi bir fener olmuş. Buradan basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan da modlarınızı değiştiriyorsunuz. Çok kolay. Yani gerçekten ben bir fener arıyorum. Benim fenerim önümü aydınlatsın, sağlam olsun, uzun yıllar bana hizmet etsin ve işletimi de kolay olsun. Açtım, çalıştırdım, devam ettim olsun derseniz bu fener sizin için iyi bir fener arkadaşlar. Ama şu anki kurlarda Decathlon bunun da fiyatını güncelledi. 1100 <laughs> TL'lere çekti. 1100 TL'ye AliExpress'ten şunu alırım, bunu alırım vesaire. Her şeyi bir kenara koyun arkadaşlar. Alabilirsiniz. Ama 1100 TL'ye garantili olarak, Kürşat Uçar olarak hiç fenerim olmasa ben bunu Decathlon'dan alır mıydım? Yani şöyle söyleyeyim, ortanın üstündeyim arkadaşlar. Alabilirdim. Yani almazdım demiyorum. Alabilirdim. Hatta ortanın üstünde yakınım yani almaya. Çünkü biliyorsunuz kaliteyi ve sağlamlığı her zaman seviyorum. O konuda bu fener gerçekten güzel olmuş. Neyle kıyaslayacağız arkadaşlar? LED Lancer'ımız var biliyorsunuz, TX3R. TX3R'de 1000 lümen, 900 lümen. Bu arkadaşlar zoomlu bir fener. Bunu da zoomlu kapattığımızda dediğim gibi tır mercek gibi oluyor. Açalım. İkisini de aynı yükseklikten zoom da yaptığımda bakın arkadaşlar. İkisini de aynı yükseklikten tutuyorum. İkisinin de orta noktası neredeyse birbirleriyle aynı. O yüzden zaten şeylere şimdi test yapmıştım ölçümlerini. Orada değerlerde de bakacaksınız, göreceksiniz. Değerler de birbirine gerçekten yakın çıkmış. Şimdi ölçüme geçelim. Çok fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Burada da zaten bilgileri yazmıştım size rahat bir şekilde okuyayım diye. Burada arkadaşlar Decathlon'umuzun fabrika verisinde bir kandela ölçümü yok. Ama 200 metre atım yapacağından bahsediyordu. Biz arkadaşlar ölçüm yaptık. 10.750 kandela buldum ve 207 metre yaptı. Yani fener dediğini yapıyor arkadaşlar. TX3R'miz ise LED Lancer'da arkadaşlar yine fabrika verisi kandelemiz yoktu. 230 metre atımımız vardı. Ben ölçtüm arkadaşlar. 13.250 tam bulmuştum hatırlarsanız bunu. 230 metre atım veriyordu. Fark ettiyseniz birbirlerine yakın. Biri 900 lümen 207 metre, biri 1000 lümen 230 metre arkadaşlar. Zaten LED Lancer'ı da zoom yaptığımda gördüğünüz gibi orta noktaları birbirlerine yakındı. O yüzden test ediyorum bu ikisini. Neden test ediyorum bir yönden de derseniz arkadaşlar, fiyat olarak da birbirlerine yakınlar. Hani Hangisini alırdınız diye de kendinizce düşünebilirsiniz bu konuda. Ben şunu söyleyebilirim. Dışarıdan da çocuk sesleri geliyor. Size geliyor mu bilmiyorum. Cam açık. Sıcaklardayız <laughs> arkadaşlar. Yani şunu söyleyeyim. Bir Ledlenser kalitesi, kasa sağlamlığı yok değil. Gerçekten var. Ben o konuyu da çok beğendim. Boyut olarak Ledlenser'dan bir tık daha işte genişlemesi var. Ledlenser zaten zoom'unu çektiği zaman gördüğünüz üzere Ledlenser biraz daha ufak durmakta. Ama TX3R'nin Türkiye'de garantisi yok. Bildiğiniz üzere yurt dışından geliyor. Garantili ürün ararsanız burada dediğim gibi neyimiz var? Decathlon Solognac 900'ümüz var. Birbirine yakın fenerler arkadaşlar. Kalitesinde ise hiçbir ödün vermemiş. Biliyorsunuz elime onca fener geçti. Elime aldığım zaman az çok kasasını, sağlamlığını, tokluğunu, şuradaki işte bakın arkadaşlar bunun vidanın bu bölgenin açılması, buradaki ses, oturması, bunlar bile arkadaşlar bana birçok şeyi anlatabiliyor. O konuda beğendim diyebilirim. Şimdi arkadaşlar sahamıza geçeceğiz. Saha ölçümüze geçeceğiz. Uzun süredir yani bir hafta oldu biliyorum. Ben de çok istemiyorum. Belki aralarda sürpriz yapabilirim. İnşallah. İzlenmelerimiz de ister istemez düştü. Yaz mevsimi insanlar zaten sıcaktan evlerinde de oturmuyorlar. YouTube'da izlemiyorlar. Çok da önemli değil. Yeter ki arkadaşlar biz devam edelim. Sizler de bizi izlemeye devam edin inşallah. Ne yapalım? Saha bölgesinde görüşmek üzere diyelim. Evet arkadaşlar, farklı bölgelerde çekim yapayım diye geldim şimdi buraya. Başka yerde de çekimimizi yapacağız. Hızlıca buradan arkadaşlar Decathlon'umuzu 900 lümende hemen açıyoruz arkadaşlar. Solognac. Bakalım neler yapacak. Evet arkadaşlar, şu an karşıdaki ağaçlar vesaireler yaklaşık 100 metre. 100 metreyi böyle kapkaranlık bir ortamda da çok rahat bir şekilde bize verebiliyor arkadaşlar. Bakın. Önümüzü çok rahat aydınlatıyor 900 lümende. Şöyle lümenimizi düşürelim arkadaşlar. 60 lümende yaklaşık olarak 40 metre 50 metreleri gösterirken 350 lümende yine 100 metrelere yanaşıyor. 900 lümende ise arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel aydınlatma sunabiliyor bize. Ben beğendim mi? Beğendim. Fena değil bu bölgede. Yine farklı bir bölgede de testimizi yapacağız. Şimdi TX3R aynı bölgeden ne yapacak onu bir görelim. Öncelikli olarak arkadaşlar geniş açıda açıyoruz. Bakın TX3R geniş açıya geldiği zaman zaten efsane iş yapıyor. Sonra geniş açıdan arkadaşlar zoom'umuzu da yapıyoruz. Zoom'da da arkadaşlar birbirine de gördüğünüz üzere çok yakınlar. Yani çok yakınlar. İşimizi ikisi de çok rahat görecek. TX3R'nin biraz daha üstünlüğü var. Bu da buradan zaten biraz belli oluyor. 1000 lümene 900 lümen, bir de Ledlenser'ın neyi diyelim, Ledlenser'ın zoom kapasitesi çok iyi olduğu için onun da bir faktörü var tabii ki. Arkadaşlar diğer tarafa geçelim şimdi. Saha testlerimiz devam edecek.
Evet arkadaşlar, şimdi sahamıza geldik. Biraz rüzgarlı bir gün, inşallah rüzgarın sesi size çok fazla gelmez. Elimizde Decathlon Solognac 900 el feneri arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz burada daha önce de test ettiğim videolarım oldu, fenerlerim oldu. Şu karşıdaki arkadaşlar ağaçlar yaklaşık 150 metre. Şimdi o ağaçlara 900 lümende bir atım yapalım bakalım arkadaşlar. Bakın. Yani şuradaki gördüğünüz duvar yaklaşık 100 metreye yakın. Bu şekilde baktığımızda da 150 metreye yakın ağaçlarımız da netleyebiliyor. Yani 200 metre, 210 metrelik yaklaşık bir atım bulmuştuk. Onu da çok rahat bir şekilde bize etkili olarak arkadaşlar 100 metrenin üstünü etkili olarak veriyor. Gördüğünüz gibi tır mercek ama tır mercek olmasına rağmen dediğim gibi LED'i içinde muhtemelen büyük. 900 lümenlik bir led ama biraz büyük bir led. O yüzden geniş açıyla atıyor. Kafa çapı da zaten 3,5 mm. O 3,5 santim. O yüzden çok fazla bir darlık yok ama 900 lümeni arkadaşlar çok yerinde ve güzel bir şekilde size verebiliyor. Yani arkadaşlar 150 metreye atım yapıyor. 150 metre az bir mesafe değil. Bence çok hoş. Şimdi yanına neyi açayım arkadaşlar? Şöyle her zamanki gibi sol elime Decathlon'u alıyorum, Solognac'ı. Sağ elimde de arkadaşlar ne var? TX3R LED Lancer. Geniş açıda LED Lancer TX3R 1000 lümende böyle arkadaşlar. Şimdi 1000 lümende gördüğünüz gibi şöyle alttan da tutarsam daha rahat. 1000 lümende gördüğünüz gibi 150 metrelik ağaçları TX3R'de zaten çok rahat atım yapabiliyor. Neydi TX3R'miz? 230 metrelik bir atımı vardı. Şimdi yan tarafımızdan arkadaşlar şöyle alttan da açtığımız Solognac'ımız. Bakın TX3R Solognac arkadaşlar. TX3R Solognac. Yani gördüğünüz üzere birbirine gerçekten çok yakın fenerler. TX3R hatta bir tık daha geniş olabilir atım anlamında. Zoom yapsa dahi şöyle. Zoom'u geniş bir anlamda alabiliyor musun? Evet. Zoom seviyesini buradan da şöyle zoom yaptığımda göreceksiniz. Hatta TX3R zoom yapmasına rağmen bir tık daha geniş. Fakat 1000 lümenin verdiği faydayla ve 1000 lümeni de tamamen zoom'a yansıtabildiği için Ledlenser teknolojisi 230 metrelere atım yaptırabiliyor. Buradan da bizim gördüğümüz arkadaşlar, şu şekilde alttan tutarsam daha rahat görüyorsunuz. Bakın. Bakın. Ve şöyle bir durum var. Şimdi ikisini de, iki feneri de kapatıyorum arkadaşlar. İki feneri de kapatalım. Yüksek lümeni alalım. Şöyle baktığımda TX3R bir tık daha fazla ısınmış. Decathlon'da ısınma bir tık daha az ve ısınma her ikisinde de az arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Gördüğünüz üzere güzel bir test oldu. Bir de şöyle yola doğru atalım. Bakın arkadaşlar, ışığı zaten görüyorsunuz. Decathlon'umuz arkadaşlar 900 lümende. Bakın.
Çok güzel. Arama tarama için bile çok iyi. Yani bunu şu şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Hani geniş açıya gerek yok. Tır merceği bile geniş açı olmuş bunun. Ve zoom'u da güzel yapıyor. Sonuçta tır mercek. Ben hoşuma gitti. Hiç fena değil. Şimdi yine TX3R'yi de bu şekilde 1000 lümende açtığımızda TX3R aslında tamamen arama tarama feneri. Hani zoom'u bile geniş arkadaşlar. Ama 1000 lümen olmasının da faydasını TX3R'de görüyorsunuz. TX3R 100 metre 150 metrelerde önünüzü çok güzel aydınlatıyor. Bakın arkadaşlar, Decathlon TX3R, Decathlon Ledlenser bu şekilde arkadaşlar harika bir ikili oluşturuyorlar. Çok fazla uzatmayalım. Hatta şöyle biraz da benim suratım çıksın. Şöyle yaptığım zaman suratım gözükür diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar X de güzel fener. TX3R'yi daha önce tanıtmıştım. Biliyorsunuz zaten Ledlenser'ları severim. Ledlenser güzel fener gerçekten. Ama bu Decathlon da fiyatına göre hiç fena olmamış. Müthiş bir fiyat performans feneri mi? Hayır. Ama Türkiye'de alabileceğiniz kaliteli, sağlam, 2 sene garantili bir fener. Bence düşünün diye derim. Çünkü zımba gibi bir fener olmuş arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin. Desteklerinizi bekliyorum.